Arkadaşlar selamlar. Keydrop'ta katlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yüksek bir bakiye ile yüksek kasalar açarak katlamaya çalışacağız. Şöyle ilk kasa savaşımıza geçelim hemen. Sitenin en pahalı kasasını biliyorsunuz. Catch Me kasası. Yeni operasyonla gelen kasa. Ben bundan iki tane underdog modunda bir savaşla videoma başlamak istiyorum. Bakalım 900 dolar verip daha fazlasını alabilecek miyiz ilk kasa savaşımızdan? Evet, ilk kasalar açılıyor. Welcome to Jungle mı lan bu? 956 dolar. Ulan underdog mod açtığımız için öndeyiz. Çok iyi abi, çok iyi. Hadi süpersiniz de ananın avradını ya. Abi bak 900 verip kişi başı 2800 falan kazandılar. Ulan ya, inanamıyorum gerçekten. Yani beni bitiren şu item oldu, karambit. Yoksa gayet de pahalı itemler çıkarmışlardı. Neyse, sağlık olsun, ilk kasadan kaybettik ama bir sonraki savaşlarımızdan kazanacağımızı düşünüyorum. Hemen 5 tane de Git Blitz kasasından açıyorum underdog modda. Her zaman underdog mod açıyorum ama bakalım, umarım yüksek çıkaran biz oluruz. Pardon, karşısı olur. Ulan Allah söyletti bak, kaybedeceğiz. Harbiden Allah söyletti. Neyse bakalım. Umarım karşısı pahalı itemler çıkartabilir. Güzel. Bu ikisi pahalı. Yani evet, şu anda öndeyiz. Ama kişi başı 850 dolar verdik. Onu da unutmamamız lazım. Bıçaktan daha pahalı, hem de Factory New çıktı abi, güzel. Hala öndeyiz. Son iki kasa kaldı. Bıçak öne geçirir mi? Geçirdi yine. Son kasadayız, evet. Yani her şey buna bakıyor. Zınk diye yine koyduk arkadaşlar. Az önce kaybettiğimiz bakiyeyi şu anda görmüş olduğunuz gibi aldık. Satıyorum. Aynı bakiyemizde sıfırdan başlıyoruz bu sefer. Şimdi yanımda arkadaşım var. Arkadaşıma kasa seçtirip onunla beraber kasa savaşı yapacağım. Seç abi.
Liberty.
Liberty tamam. 5 tane de, hatta 5 tane yeterli ya. Normal mod mu, underdog mod mu?
Sana söyleyiversin.
Oğlum.
Underdog.
Hadi bakalım. Üçüncü underdog savaşımızı yapıyoruz. İlkini kaybettik. İkinciyi kazandık. Bakalım üçüncü ne olacak? 200 dolarlık Liberty kasası. İlk kasadan yani yenildik. İkinci kasa, ondan da yenildik diyebiliriz. Hala 3 kasa var ama pahalı itemler atmadı bu kasa savaşı ilginç bir şekilde. Aha, 450 dolarlık olmasın, değilmiş, tamam. Hala geçebilirler. Üzülmeyelim. Umudumuzu kaybetmeyelim dedim ama görmüş olduğunuz gibi faktörüne bıçak çıkardık abi. Fark 500 dolar. Çok zor geçmemiz ama bir de karambit çıkardık üstüne. Oo. Yani karşı tarafa inanılmaz bir para kazandırdık. Kendimize hiçbir şey çıkmadı. Şimdi 1600 dolarımız var. Ben bir risk alacağım. All-in gireceğim. Ya hepsini kaybedeceğiz ya bayağı bir kazanacağız arkadaşlar. Şimdi 1600 dolarlık bu görmüş olduğunuz Strange kasasından koyuyorum. Normal modda açıyorum. Umarım kazanan biz oluruz abi. Kişi başı 1500 verdik. En az 2-3K almamız gerekiyor mantık olarak. Hadi bakalım. İlk kasadan güzel itemler aldık. 473'e 232. Toplamı 600 ediyor zaten. Hatta 700 ediyor. İkinci kasaya bakıyorum. 140'a 527. Mükemmel gidiyoruz abi biz şu anda. Hani kasanın parası 300 dolar olduğu için her türlü çıkardık onu. Bu arada yine çıkardık neredeyse. Son iki kasa kaldı. Aha. Aa, bizimkiler de iyiymiş. 506, 1740'a 2250. Hadi lan.
Son kasadan da koyduk arkadaşlar. Bakın az önce kaybettiğimiz bakiye tabii ki de bize geri geldi. Yine başa döndük. Katlamamız gerekiyor. O yüzden tekrar bir kasa savaşı yapacağız tabii ki de. Tekrar Timur'a bir kasa seçtireceğim ben. Hangisi?
Şimdi farklı bir şeyler olsun, hep aynılar ya.
Lore açalım mı?
Hadi lore açalım bak.
Evet, 5 tane lore koyuyorum arkadaşlar. 2000 dolarlık bir kasa savaşı başlatıyorum. Normal mi, under mı?
Underdog.
Haydi bakalım. Her zaman normal diyordu. Bu sefer underdog dedi. Bakalım kazanabilecek miyiz? Yanımızda Imor var. Düşük itemler çekmemiz gerekiyor dediğim gibi. Hadi bakalım. Şu an karşısı daha pahalı itemler çekti. Öndeyiz. Ama 400 dolarlık bir kasadan bu kadar kötü itemler çıkması çok saçma. Yine çok saçma abi. Lore kasasını her zaman söylüyorum. Rezalet bir kasa. Harbiden çöp bir kasa bu. Yani baksanıza. Tanesi 500 dolar. Bize gelen itemlere bakın. Hani bu kasa savaşını kazansak zarar ediyoruz. Derken 3200 dolar çıkardılar. Abi rezil etti lan kasa. Yani kasaya çöp dedim. Bana ne kadar katlattığına bir bakın abi. Kişi başı 2000 verip 3500 aldık. Mükemmel oldu.
Önemli değil.
Şimdi bakiyemizi her türlü katladık. Bundan sonra geri kalan, üstte kalan bakiyeyi çil çil takılacağız arkadaşlar. Mesela Arrow kasasından 5 tane değil de bir 10 tane koyacağız. Daha sonra bir kasa savaşı başlatacağız. Bu bizim son kasa savaşımız olacak. Underdog mu normal mi?
Çağ söyle.
Bu sefer normal olsun hadi. Hep under dedim.
Hadi bakalım. 1200 dolarlık kasa savaşımız başladı. Son kasa savaşımızda katlarsak çok tatlı olacak. Bakalım katlayabilecek miyiz? İlk kasalardan çöp geldi. Yani şu eldiven. Neyse en azından 226 dolarlık olanı gelmiş. Minimal Wear. İkinci kasadan güzel. Onitaji. Bu arada kar ediyoruz gibi gözüküyor. Karşıdan iyi bir şey çıkart. Abi 2000 dolarlık MP9 çıkardılar. 2000 dolarlık MP9 çıkardılar. Çıldırıyorum. Bunu 2000 dolar yapanın var ya ta anasını. Yani bütün ümidimi kaybettim şu anda. Fark neredeyse 1800 dolar ya. Hani bir MP9 skin'i nasıl bu kadar pahalı olabilir ki? Şu an çıkardığımız bütün itemler karşıya yarıyor. O yüzden üzgünüm. Derken Hot Rod geldi bir de bize ya. Fark 1000 dolara düştü. Geçemez miyiz acaba?
Bıçak çıkarsa güzel.
Oğlum bir tane daha pahalı item aldık ya. 500 dolara düştü. Hadi lan. Var ya ıkına ıkına geldik ama maalesef. Yani şu götü kırık MP9'u geçemedik arkadaşlar. Bize gelen itemlere bakın. Yani 600 dolar farkla kaybettik ama sağlık olsun. Açıklama kısmında inanılmaz para aldılar.
Oha, kaç para aldılar.
50.000 lira değerinde çekilişimin linki var. Sizler de katılmayı unutmayın. Gerçekten kaçmaz bu çekiliş.